Ferrari F elli. Bazıları ona Formula birin plakalı versiyonu der. Abartı değil. Çünkü bu arabanın kalbinde direkt F birden alınmış bir V on iki var. dört nokta yedi litrelik doğal emişli beş yüz yirmi beygir. Ama mesele sadece güç değil. F ellinin şasisi karbon monokok, motor ise taşıyıcı eleman. Yani motor arabanın bir parçası, tıpkı bir yarış arabasında olduğu gibi. Ferrari burada tamamen farklı bir şey yaptı. Elektronik yok, çekiş kontrolü yok, A B S bile yok. Sadece sen, direksiyon ve kusursuz bir V on iki bağırtısı. Dünyada sadece üç yüz kırk dokuz tane üretildi. Ferrari özellikle sayıyı düşük tuttu çünkü herkesin sahip olmasını istemedi. Bu araba para verene değil, ehliyetine güvenene yapıldı. Bugün F elli koleksiyonerlerin kutsal kupası ve en güzel tarafı Ferrari tarihindeki en saf, en dürüst sürüş makinesi olması. Araba hikayelerini seviyorsan abone olmayı unutma. Devamı geliyor.